Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Geçen sene size cülük mülük sökümü yapacağız dedik ama kısmet olmadı. Bizi izleyen arkadaşların hiçbiri maşallah yazmadı, Allah'ım esirgesin. Ama bu sene gene çıkacağız yani. Hiçbir şey deviremez bizi. Ama rica ediyorum bu sefer yazın yani. Yazmasanız bile söyleyin yani. Maşallah deyin yani. Kanal açtık bari kanal açtığımız kanalın arkasında durak diyorum. Bunları tek tek izleyeceksiniz kısmet olursa bu sene. Bu birinci cülüğü. Durun lan durun. Bu diğer sakar cülüğümüz. Şöyle. Yabani yabani. Yabani yetiştiriyoruz. Kuş bakmıyoruz, yabani bakıyoruz. Bu da diğer sakar cülüğümüz. Şöyle. E maşallah demeyi unutmayın ama bu sefer de. Bu sene de ölüm çoğalırsa kapatırım bu kanalı. Dur oğlum dur. Diğer zırhlı cülüğümüz. Şöyle. Bakın. Bu da diğer cülüğümüz. Dur kızım. Bu da diğer cülüğümüz. Şöyle bakın. Görün. Emek var yani ha. Başka bir şey değil bu ha. Geç lan. Nasıl diyor emek edersen olur. Emek edersen olur tabi. Emek etmezsen bir şey olur mu? Olmaz. Şimdi size geçen seneki cülüklerini de göstereyim. Çoğu burada zaten. Çoğu öldü.
Zaten videodan baktığınızda da anlarsınız. Geçen senenin kuş cülüklerini tanırsınız yani. Geçen seneki cülüğüm. Maşallah demeye esirgemeyin arkadaşlar bak. Göstermeyecektim ama. Şöyle. Bu da geçen senenin cülüğü. Dişi olanı bu da. Asalet yeter baba. Böyle bakın. Ya zaten asil oldu mu? Kuş içinde varsa dışına da verir. Böyle. Buradayım der yani ha. Havada zaten yarın bir gün göreceksiniz bunları. Yani boş anlatılan bir şey değil bu. Böyle bakın. Bunlar hep geçen senenin cücükleri arkadaşlar. Size izletemedim. Kısmet olmadı ciddiden. Çok hastalık atlattık. Çok uğraştık iyileştirebilmek için. Ama bu sezon izleyeceksiniz bunları, merak etmeyin. Tek tek hepsini. Zaten bunları tanıyorsunuz. Geçen senenin eke, ekeleri bunlar. Böyle bakın arkadaşlar. Zaten daha tüyünü yeni yeni düzüyor. Belli yani. Ayaklarında, göğsünde. Şurada da bakın yani şuna. Bu da burada arkadaşlar bakın. Kusura bakmayın, videoyu kendimiz telefona oraya katmışız, çekiyoruz. Ama gene de işte anlatıyoruz da görüyorsunuz da.
Tüy mevsimini hiç sevmiyorum. Dur, dur kız. İncitmeyek birbirimizi. Öyle bakın arkadaşlar. Bu da bunun ilk günü. Daha bugün çıkmış. Büyüdükçe çekerek görürük beraber. Eğer yılan yemezse tabii ki bir yılan serüvenimiz de var. Onu da şimdi göstereceğim. Buraları hep kırdık. Bulana kadar mahvettik barakayı. Lütfen maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.